Değerli Bakanımız, çok kıymetli milletvekilimiz. Bu arada Derbentlilerin kalbini fethettiğini de gördüm Ahmet Bey'in. Tebrik ediyorum kendisini. Kıymetli Kaymakamımız, Garnizon Komutanımız, İl Turizm ve Kültür Müdürümüz, İl Çevre Müdürümüz, Konya dışından gelen kıymetli Derbent dışından gelen, Konya dışından gelen kıymetli misafirler, değerli Ahmet abiyi görüyorum orada. Ayrıca Derbent Anadolu'nun ortasındayız. Anadolu'nun sahibi Konyalılardır, Beyşehirlilerdir, Kulululardır. Ama Derbent'teyiz, belki en çok da Derbentlilerdir. Kimse Derbentlileri yok sayamaz. Kimse Derbentlilerin bu bölge insanının bu ülke için ve Derbent vardır ve buradaki muhteşem topluluk da Anadolu'nun da canlanmasının bir örneğidir. Ayağa kalkışının bir örneğidir. Özellikle buna da vurgu yapmak istiyorum. Şiiri değiştirelim. Değerli kardeşlerim, seçimleri başardık. Tabii her seçim kolay değildir. Sandıktan çıkmak kolay değildir. Burada Sayın Bakanımız en çok sandığa giren ve çıkan bir siyasidir. O da tasdik edecektir. Ondan sonraki süreçte hep birlikte çalışmalara başladık. Konya'da da başladık. Konya'dan çok sayıda misafir olduğunu görüyorum. Şunu ifade etmek istiyorum. Seçimlerin dışında bahsederken bana
Öde nereye kaçalım?
He?
en çok kendi gücümüze güvenmeliyiz diye bir ifadede bulundu.
Abi bizi de çek ya.
Ben de özellikle bunun altını
Bir de buraya gelmişsin.
Geç oraya sen.
çiziyorum. Millet olarak hepimize inşallah
Geçsene oraya.
Bizim hazine deposu.
hep birlikte kuracağımızı müjdeliyorum.
Şimdi oğlum bizim malımız değil oğlum.
Ben tekrar festivali tebrikleyen tüm dostlarımıza, dernek yöneticilerimize, Sayın Kaymakamımıza, garnizon komutanımıza, belediye başkanımıza ve burada gördüğümüz
Öde kardeşim gel ben buraya. Al oğlum. Çek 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 çek. Buyur abi.
geliyor. Bu geleneği başlatan, yıllar önce görev yapan
Cumhuriyet Halk Partisi Konya Milletvekili Sayın Nezir Büyükcengiz, İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Mehmet Özer, Meram Belediye Başkanı Sayın Refik Pulcuoğlu, Karatay Belediye Başkanı yıllarda kendilerini de aramızda görmekten büyük mutluluklar duyacağımızı belirtmek istiyoruz.
Hocam araba buraya geç.
Değerli misafirlerimiz, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere meclisteki yoğun işler arasından bize zaman ayırarak festivalimize katılmak üzere Ankara'dan buraya gelen Adalet ve Kalkınma Partisi Konya Milletvekili